Neyse devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte YouTube'da e, gülme challenge yapıyoruz. Tabii ki de cringe kanallardan. E, neden burada olduğumu sormayın çünkü sesleri çalan kişiler hep cringe olur.
Annem bana
<laughs> Keşke bunu söylemeseydim.
annem bana her annem bana
Annem bana, annem bana.
annem
Kendi kendi kanalımdan yüksek olan. Oo. <laughs> Hadi buna yetişelim arkadaşlar.
annem bana
dört abonemiz kalmış. Buna yetişmemize.
anne anne
Anne, anne, anne. Aa, buldum lan, buldum buldum.
annem
Yerim sizi. Ne var kanka gülünecek? Ya ya ya. Offside.
Değiş.
Fenerbahçeli olanlardan özür dilerim bu arada. Değişmişsin. Aynen kanka. Günün kardeşim. What the? Fenerbahçe. Bak Fenerbahçe geldiğinde bana yumruk atacağım. Bu videoyu ses çıkar muhtemelen. <laughs> Fenerbahçelilerden ikinci kez özür diliyorum. Ee, yani bu kanal kötü ya. Gülünecek bir şey yok ki.
annem annem bana her zaman
Ben böyle bir tane komedi kanalı istiyorum.
annem bana her zaman
Annem bana her zaman dostum olmak ister.
annem bana her zaman.
Oha, oha. Kanki sen nasıl bir cringe'sin?
Bu tarafta havuç var, bu tarafta boks torbası.
Tarafta boksörüz.
Hadi dövüş başlasın, iyi olan kazansın.
Bu gülmek sayılmaz bu arada.
Senin işin bitti lan torba.
Torba.
Taraftarlar benimle.
Benim.
Taraftarlarım şu an bir mevzuda.
Hadi gel boks torbası.
<laughs>
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Bir de beraber çekmiş ya.
Bu nasıl hoşuna
Ananı güldüm ya.
Bana.
En sonunda farklı bir güne günaydın. Şaka kalbim artık sana misal. Bakarken sana diyemedim. En sonunda farklı bir, en sonunda farklı.
Diyor adam orada bildiğini. Videoya geçebilirsin tamam kanka. on tane on sene o.
Benden almasınlar, bize bulaşmasınlar, arayıp sormasınlar, kıskandırıp.
On bu videoya da girelim. Ne var lan bu videoda gelecek? Abi ben bu ben bu parkı bir yerden tanıyor muyum lan? Neyse boşver. <coughs> Ben gülüm sayıldı mı şimdi? Öksürürken güldüm mü?
Aşkı harcamanın seksen yolu.
Hiç sayılmaz. <laughs> Çünkü öksürmeme güldüm.
Abone olup like Videosunu çekeceğim güzel mangalar için. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni gelen mangalarımı gösteriyorum.
Manga.
Caddelerde rüzgar.
Güzel.
Annem bana her zaman ne ister?
Kötü. <laughs>
Annem bana her zaman ne istersem olabileceğimi söylerdi.
Güldüm lan ben yine.
Ben de problem olmaya karar verdim. Annem bana her zaman ne istersem olabileceğimi söylerdi.
Tepki verip güldüm yani.
Ben de problem olmaya karar
Gülmek sayılmaz o.
Farklı bir güne
Hile yaptım içimizi. Şaka şaka hile değil.
olur.
Bir anda çocuğun gerçek sesi sandım bu arada. Ee, ya dans videolarını geç. Ya bunu da gördüm. Yarasayıma geldim.
Tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek. O bir cips. Hadi ya.
Hadi ya. Seyizdim. Ha kanka ne gelecek? Oğlum, öpü, öpüşelim mi? <laughs> Şaka şaka. Geç dans videosunu. Tövbe tövbe. Ya oğlum. Oğlum dans videosu.
İngiltere'ye gidiyoruz.
Bir dakika lan. Oğlum ben yanlış yere mi başladım? Böyle gitti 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 gitti. Ha tamam anladım. Evet. Buradaydık. Bunu geçmiştik.
Arkadaşlar anneler günü için çiçek aldım.
Onu almadım. Onu kendi almadım bu arada.
Böyle süsledik de.
Kesin annem veya baban almıştır.
Arkadaşlar bugün puzzle yapıyoruz. Hem de iki yüz parçalık.
İki yüz parçalık.
Bir elimde cımbız, bir elimde ayna.
Elimde cümle.
Umurumda mı ki bu dünya?
Ya. <laughs> İstemiş.
Köpek uçmak istemiş, tırmanmış koşa koşa, avlayıp birkaç kere
Ömür koşa koşa. Birkaç kere. Bir dakika videoyu bölmem lazım. Bu videoyu izleyip sonraki videoyu da izledikten sonra bırakıyorum.
istemiş, tırmanmış koşa koşa, avlayıp birkaç kere atmış kendini yere.
Şey, video değil yani, bu kanaldan izlemeyi. Tam vuracaktım, köpek kendisi düştü.
Köpek ölmüş vah vah vah, karga da gülmüş.
Vah vah vah. Karda gülmüş.
Köpek uçmak istemiş, tırmanmış koşa koşa, avlayıp birkaç kere atmış kendini yere.
Oğlum bu nasıl gülüş lan? Bu arada her kanalımda Ananı. Lan televizyon sesini. Ananı.
Köpek ölmüş vah vah vah, karga da gülmüş.
Ha tamam, kısım kısım. <laughs> Bir anda kulağım.
Köpek uçmak istemiş, tırmanmış koşa koşa, avlayıp birkaç kere atmış kendini yere.
<laughs> O nasıl gülüş? Güldüm ya. Bir kanalda arkadaşlar ünlü olarak da üç kere gülersem kanallarına kanalıma abone olurum.
Köpek ölmüş vah vah vah, karga da gülmüş. Köpek uçmak istemiş.
<laughs> Hadi bak.
Oğlum double hayatın tadını sen
Yerliyle Ya ben niye gülüyorum ki?
Hayatın tadına sen de var.
Hayatın dediğine kendime.
Maglım double hıyarlı ile hayatın tadına sen de var. Maglım double hıyarlı ile hayatın tadına sen de var.
Ama yani hayatın tadına kendime.
Maglım double hıyarlı ile hayatın tadına sen de var.
Ne olur lan. Neyse abone kazandım ben o kanal bende.
Maglım
Gerçekten içerikleri komik.
Annem bana, annem bana her zaman
Kanala bakalım, yok. <laughs> Bu benden fazla.
annem bana, annem bana,
Fazla.
annem, annem bana,
Fazla.
anne,
Fazla.
anne.
dört abone on video. İzleyelim.
Turşihan koş bir tanem rızık zamanı.
Rızık zamanı.
Gel bir tane şanek gel bir tanem rızık zamanı Turşihan.
Bir tane rızık zamanı.
Rızık zamanı gel. Turşihan koş bir tanem rızık zamanı.
Rızık zamanı.
Gel bir tane şanek gel bir tanem rızık zamanı Turşihan.
Bir tane gel
Rızık.
Benim canım oğlum bugün ne giymek ister?
Kefen.
Söyle bakalım en çok hangi arabayla gezmek istersin?
Cenaze arabasıyla.
Ne arabası?
Oğlum bu gece nerede yatmak istiyorsun?
Mezarda.
Mezarda.
Bir bakalım yarın ziyarete kim geliyor?
Azrail mi?
Benim benim canım oğlum bugün ne giymek ister?
Annem bana her zaman ne istersem olabileceğimi söylerdi. Ben de problem olmaya karar. Annem bana her zaman ne istersem olabileceğimi söylerdi.
Doğru seçim kanka. Aferin sana.
Ben de problem olmaya karar. Annem bana her zaman ne istersem olabileceğimi söylerdi.
İyi bir şeylerdi. Ben problem olmaya karar verdim.
Ben de problem olmaya karar. Tepe tepe çapa çapa tepe tepe çapa çapa. Tepe tepe çapa çapa tepe tepe çapa çapa
Komik ama ya.
Baba ben çirkin miyim?
Yakışıklı oğlum.
Ben seni kız sanıyordum lan.
Şu çocuğa bir türlü ısınamadım gitti.
Baba ben... Abi gerçekten saçım çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Saçım bol.
Turşihan koş bir tanem rızık zamanı. Gel bir tane şanek gel bir tanem rızık zamanı Turşihan. Rızık zamanı gel. Gel ama oğlum. Turşihan koş bir tanem rızık zamanı.
Güldüm sayılmaz. Evet arkadaşlar da konusuna geçmek zorunda kaldım çünkü annem videoya baskın attı.
Gel ama oğlum. Turşihan koş bir tanem rızık zamanı.
Burayı editle keseceğim.
Gel bir tane şanek gel bir tanem rızık zamanı Turşihan.
Evet.
Rızık.
Evet, izlemeye devam.
Benim canım oğlum bugün ne giymek ister? Benim canım oğlum bugün...
Annem bana her annem bana her
Ha izledik lan. Bütün videoları izledik mi? Ne ara?
Annem.
Tamam hocam. Senin kanal bitti.
Annem.
seksen oldu abone. seksen oldu abone. Oha, aynıyız. Aynı. Ama videonun fazla. <laughs> Videon benden daha fazla. Bir dakika lan. Oha. Ay ben daha öndeyim. Benim videom daha az, bana ne. Ben daha öndeyim, bana ne. Tamam.
Kendi kendinizi dışlayıp bize sataşıyorsunuz.
<laughs> İşte emojiler ne kanka? Balon. Balon.
Zamanında senin
Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun?
Kanka ne gidip karnına falan vurman gerekiyor.
Senin için her şeyi yaparım çünkü sen benim tatlı en güzel kedimsin.
Yapam. Bir bu elli üç like mı aldı? Bu ne? Harbiden bu ne?
İstediğini ye.
What the fuck?
Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun? O kadar tombulsun evde yemek kalmıyor. Senin için her şeyi yaparım çünkü sen benim tatlı en güzel kedimsin.
Selam çekeyim, ne yapayım?
Kendi kendinizi dışlayıp bize sataşıyorsunuz. Öyle mi Asya? İyi düşün istersen. Zamanında seninle iyi arkadaştık.
Konuşamıyorum.
Sonra sen Elif'le birlik olup beni dışladın.
Seni telefonunu sikeyim kedicik.
Ne oluyor sana kızım, öl demeler yaptın Insta'dan bana göndermeler. Bıraktığımda
Kanka.
Annem bana her zaman ne istersem olabileceğimi söylerdi. Ben de problem olmaya karar verdim.
Ben belki de verdim.
Oy surata bak bal gibi, mini şebbelek gibi, tipe bak börek gibi, yesin onu annesi. Oy surata bak bal gibi, mini şebbelek gibi, tipe bak börek gibi, yesin onu annesi. Oy surata bak.
Bu ne ya? Kendi kendime konuşsam daha iyi.
Hayırlı olsun kanka çocuğu.
Ulan vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr. Ne biçim iletişim bu? Al işte hep böyle bir haller edalar. Bu ne ya? Kendi kendime konuşsam daha iyi. Ulan vejeteryan bu ne ya? Kendi kendime konuşsam daha iyi. Ulan
Biri başkasına.
Ne oluyor sana kızım, öl demeler yaptın Insta.
Oğlum yeter yeter.
Hey, ne oluyor?
Oğlum yeter, aynı ses.
Bıdı bıdı konuşur gülersin.
Bak diğer videoda aynı ses var ha.
Ben gidiyorum.
Yok.
Aa! Ben kalıyorum.
Ablamla kendimi melek hazırlayacağım.
Ama
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de.
atom Dolmabahçe'de. Dört
Saat dokuzu beş.
Oğlum.
What did Sweet Veruca say?
Kanka, kanka bir fotoğraf çeksene be. Hadi gözünü seveyim, kurban oldum. Hadi güzel.
Ay nasıl fotoğraf çek?
Kanka, kanka bir fotoğraf.
Oğlum yeter.
Allah kahretmesin ya.
Allah kahretmesin ya. Çikolata gibi
Kanka diğer videoda aynı ses olacak bu arada.
Çikolata gibi tatlısı. Çikolata gibi tatlı.
Oğlum biliyordum.
Çikolata gibi.
Oğlum üçüncü. <laughs> Komik bir yerler lan. <laughs> Benim kardeşime benziyor biraz da. Cama fırlattı. <laughs> Velet bayrağı eğlencesiyle <laughs> Azra ile, ile çekti. Oo. Arkada oturan kız kim lan? Bu kim? Bir dakika. Bu videoyu yapan kişi bunu izliyorsa e, şu arkadaki kim sorabilir miyim? Arkadaşım falan mıdır? Göstereyim. Şu kim abi? Senin arkadaşın falan mı bu? <laughs> Neyse. Hadi geçelim. Neyse ablam başlık okuyorum. Kanka arkadaşınla Evet boş ver. Bayramın ilk günü akşam mangalı. Bunun mangal olduğuna emin miyiz? Neyse. Neyse ablam aynı oğlum aynı videoları Oğlum aynı videoyu niye izliyorum ben? Galiba bitirdim. Neyse videomuzu burada bitirelim.
Annem bana her zaman ne istersem olabileceğimi söylerdi.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan like atıp üstten de abone olmayı unutmayın.
Ben de problem olmaya karar verdim.
Sonraki videolarda sonraki etkinliklerde görüşmek üzere.
Annem bana her zaman ne istersem olabileceğimi söylerdi.
Kendinize çok şey bakın.
Ben de problem olmaya karar verdim.
Hoşçakalın ve bay bay.